Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Ben bir de biraz çalıştım burada. Buraları açtım. Sonra buraları geçtim. En son biz buraya kadar gelmiştik. Ama ben çalıştım biraz. Burayı geçtim. Diğer sonraki dünyaya geç diyor orada. Sonraki dünyaya geçtim. Sonra benim ta enerjim var. Bir de 2 çarpı hızım var. Bunu kaldırabiliyorum. Bunu da kaldırabiliyorum. Sonra bunu da kaldırabiliyorum. Bunda sıra. Yarış arabasıymış. Arkadaşıymış. Ranking diyor. Am gerekecek. Düşmüyorlar ki üzerinden. Bir tanesini alıp bir tanesini bırakacaktım da. Ama takıldı orada ya. Orada sıkıntı oldu. Devam edersek zıplaya zıplaya illahi gideceğim. Kodlardan hiçbir şey bilmiyorum. Dükkanda böyle bir şeyler var. Game Pass. Ve bunları taşımamız daha bitmedi. Bitti sonunda. Biraz daha çalışırsam. Tamam. Galiba bunların üçünü de taşıyacağım. Ama şöyle bir şey olacak. Bir tanesini ilerletip diğerini alıp bak böyle daha rahat taşıyabiliyormuşum. Sonra bir tanesini daha alıp hepsini taşımaya çalışacağım. Biraz zorlanacağım kesin. Ama gene de götürürüz. Şu kapıyı açmak kolay olacak bence. Biraz daha. Sanki yavaş koşuyormuşuz. Değil mi? İyi. Arkamdakiler nerede? Benim bir de bu petlerim var. Heh, aldım. Hemen gideyim. Zayıflama olmuşum. Sıradaki neymiş? Basketbol tutacakmışım, çekecekmişim. Galiba kolay olacak o da. Onu bitirirsek de inşallah bir şey olacak bize. Aa, baharatlı zayıflama. <laughs> Bakayım. Olacak mı? Birazcık yavaş yavaş gideceğiz.
Sonraki dünya nasıl olacağını tam bilmiyorum. Merak ettim o dünyayı. Bitir var önümde, bitireceğim. Başlangıç alanını bitirmiştik. Giyim alanını da bitirdik. Yemek alanını da bitirdik. Arka alanına geçtik. Oyun alanına. Sonra farm alanı gelecek. Temel alan, çalışma alanı, uzay alanı, torfi falan. Bayağı büyük bir sürü şey gelecek. Çok çalışmamız gerekecek. 16 mı vermiş? Ne yaptım? Ben görmedim. Bir deneyelim şimdi. Daha baharatlı zayıflamalıyım. Galiba daha kolay çıkıyoruz. Basketbol topu var orada. Basketbol topunu alsak daha hızlı çıkarız. Evet, peluşlar var. Peluşlar da nasıl bir şeymiş? Sınırlı store Strongman senatör peluşları. Şimdi evde sınırlı peluşlar sabitlenmiş. Twitter bağlantımızdan satın alın. Satın almayalım. Gene 16 kaldım. Genellikle 16K veriyor büyük ihtimalle. 2K kaldığına göre kaç K verecek bu sefer? Bunu kolay canı çekeriz diye düşünüyorum. 2 dakikada anca çekeriz. Aslında bitiririz, çok yaklaştım. Az kaldı. Çekildi. 12 veriyormuş. Yeni fark ettim. Güçlü zayıflama oldum. Peki artık bunu tamamen taşıyabilecek miyim? Galiba yapamayacağım. Pet mi açsam, ne yapsam? Buranın petleri de çok şey. Sel yapalım, sel yapalım, sel, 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 sel. Son bu şey kalana kadar. Ben daha çıkışa kadar gelmişim. Haberim yok.
Evet, bir tane açalım. Sıradan çıktı. Zaten bizim kadar sıradanımız var mı? Bir 10K'ymış. Yeni fark ettim. Benim arkamda bir şey mi taşıyorum? Ne yaptım ben? Bunu bırak ya. Tamam, basketbol. 10 dakika. Güçlü zayıflama. Bitir. Bitir. Bir şey denemek istiyorum. Acaba bunu hafiften ilerletebilecek miyim? İlerledi mi? Bir bakayım. Yok, ilerlememiş. Biraz daha kas çalışmamız gerekecek. Buraya bir K'da anca bitiririz zaten. Öyle düşünüyorum. 900'e bir tanesini çekmeye başarırsak ilahi. İlahi bir tanesi gelecek. 10K altı. Bir tanesini çıkardık mı 94, bir tane daha 900. Büyük zayıflama oldum. Bakalım. Daha kolay çekmeyi düşünüyordum aslında da çekemiyorum. İki tanesini çekmeye başlayınca diğerlerini de çekilecek de. Ancak burayı işte bir karda bitiririz. 5K. Sanki biraz hızlandık gibi geldi. Ben burada durdurayım. Bu kapıyı açınca size haber veririm. Arkadaşlar bir süre sonra bu işte yani bunu kaldırabiliyorum artık. Sonra bunu kaldıracağım. Biraz daha kısıp böyle kaldıracağım.
Toplam 40 elde ettim. İki kere nasıl zıplayabiliyorum? Zıpladığıma göre devasa dalgalanma 3 tanesini hemen çıkartayım. Sonra dışına gidelim. Artık şunu açmaya deneyelim. Artık sonraki dünya biraz daha zor olacak bence. Açıldı. Sonunda. Havuç mu? Havuç kolay bence. Şimdi farm bölgesine geldik. Yani çiftlik bölgesine. Aa, ben aslında önceden oynadığım için ben bu kapıyı açamamıştım önceden beri. Çok büyüktüm. Şunu bile çekebiliyordum traktörü. Açamamıştım bir türlü. Açılmıyordu. Sonrasında ne var olduğunu tam merak edemedim. Temel alana geçiyormuş. Bir de bunlarla çalışmak kolaydı. Traktörü bir kere götürebiliyordum. Diğerlerini aldıkça çok zor gidiyordu bana. <clears throat> İki tane havucu birden götürebilecek miyim? Havuçlar aslında ağır olmazdı gene de olsun. 15 verdi. Temel alan değil de ne varmış orada? Çok merak ettim. En başında mı? Böyle askerler falan var. Çok güzel bir yer. Taşımayı bir de çekiyorum.
Daha arka değil. Oyun alanını zar zor bitirerek buraya geldim. Domatesler kolay taşınıyor aslında da. Ama zor taşınılmış gibi oluyor. Yuvarlanıyorlar ya. Yaprakları olduğundan dolayı olmuyor. Burada bitirelim bence. Devamı sonraki dünyayı açacağım sizin için. Devamını vereceğim. 10 like gelirse, sadece 10 like, 10 like gelirse devamını göstereceğim. Bay bay.